Merhabalar kıymetli izleyenlerim, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için bu soğuk havalarda yapıp sıcak sıcak tüketebileceğiniz harika bir tavuklu şehriye çorbası hazırladım. Dilerseniz hemen vakit kaybetmeden tarifime geçmek istiyorum. Tarifim için şöyle tavuğun göğüs kısmından ayırmış olduğum bir parça etimden hemen şöyle kemiğiyle beraber düdüklümü aldım. Üzerine yaklaşık olarak bir litre kadar soğuk suyumu ilave ettim. Çok az da su ekleyip kaynamaya bıraktım. Hemen başka bir gözde şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağımı tencereme aldım. Üzerine iki yemek kaşığı kadar unumu ilave ettim ve bunu güzelce bir kavuracağım. Unu iyicene bir kavurdum. Şöyle fokurdamaya başladıktan sonra haşlamış olduğum tavuğun suyunu üzerine ekliyorum. Sizler dilerseniz o eti de tiftikleyip içine ekleyebilirsiniz. Ama benim çocuklarım böyle pütürsüz sevdiği için bu şekilde yapıyorum. Çırpıcı ile iyicene bir karıştırıyorum ki hamurlaşma yapmasın. Zaten unu güzelce bir kavurduğunuzda kesinlikle lapa olmuyor. Yani top top olmuyor hamurunuz. Merak etmeyin, çok güzel bir şekilde çözülüyor. Şöyle iyicene bir tekrardan karıştırdıktan sonra sizlere de kıvamını gösteriyorum. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel bir kıvamda. Buradaki aşamada üzerine bir su bardağı kadar da iki yüz milimlik su bardağı kadar da soğuk suyumu ilave edeceğim. Şöyle gördüğünüz minik kahve fincanında da tel şehriye ekliyorum. Tel şehriyemi ekledim. Tekrardan bunu da güzelce bir karıştırıyorum. Tavuğu haşlarken zaten içerisine tuz eklemiştim. Buradaki aşamada artık eklemeyeceğim. Sizler tadına bak bakın. Eğer e, az tuzluysa tekrardan ekleyebilirsiniz. En sonki aşama olarak da şöyle bir tatlı kaşığı kadar sebze çeşnisi ekliyorum. Bu da çok güzel bir aroma veriyor. Çorbamı kısık ateşte kaynatıp ardından afiyetle tüketmek için servise hazırlıyorum.